İnsan onurunun dokunulmazlığı ilkesi çerçevesinde istisnasız herkes eşit, devredilemez ve vazgeçilemez temel haklara sahiptir. Türkiye Avrupa Birliği Mali İşbirliği kapsamında Avrupa Birliği Başkanlığı olarak Anayasamız ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile güvence altına alınan temel hakların korunmasını ve geliştirilmesini hedefliyoruz. Temel Haklar Sektör Koordinasyon Platformumuz çerçevesinde farklı tematik alanlarda paydaşlarımızla sürekli diyalog ve işbirliği içindeyiz. Paydaşlarımızın kapasitesini ve kamuoyunun farkındalığını artırmak için adımlar atarken ifade ve bilgi edinme özgürlüğü, işkence ve kötü muamelenin önlenmesi, toplanma ve örgütlenme özgürlüğü, kadına karşı şiddetle mücadele, kadın hakları, çocuk hakları, engelli hakları, ayrımcılıkla mücadele, dijital haklar, insan haklarının kurumsallaşması ve yatay konular gibi temel hak ve özgürlüklerin tüm bileşenlerine temas ederek daha fazla hayata dokunuyoruz. Birlikte hak ve özgürlüklerimizi güçlendiriyor, ortak bir anlayışın gelişmesi için çalışıyoruz. Temel haklar için hep birlikte. Her projeyle ülkemiz Avrupa Birliği üyeliği hedefine bir adım daha yaklaşıyor.